Suudi Arabistan'cı eski ezberleri de unutalım. Ya Jennifer Lopez konser verdi yarı çıplak ya.
Evet abi.
Ya Suudi Arabistan değişti.
Ya bir dakika dur şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Suudi Arabistan liginden bahsederken Jennifer Lopez çırılçıplak konser verdi demekle ben Talisca'dan bahsediyorum.
Hayda. Yarı çıplak, yarı çıplak. Ya kardeşim oldu. Apo abi. Suudi Arabistan'da böyle bir konser olacak desem ben sana.
Ben El Ahli'den bahsediyorum. El Hilal'den Jennifer Lopez konser verdi diyor ya.
Sinan abi Apo abi ben sana 5 sene önce Suudi Arabistan'da böyle bir konser verilecek desem ne derdiniz ya, manyak mısın oğlum dersin.
Yo demezdim.
Salaksın dersin.
Demezdim. Çok mümkün olabilir Rasim'cim derdim.
E sen sevmezsin. Riyad rejimini sevmezsin sen.
Ben oraları bilirim, ben oraları.
Sen Suudi Arabistan.
Anladın mı? Oraları
Oho.
O bilmez, o şeyi sevmez.
ben
Yo ben anladım ne
Suudi
oraları bilirim.
demek istediğini Abdülkerim abi.
rejimini sevmez. Ama Ertem derdi ki saçmalama lazım, şeriat var der. Demez mi Ertem?
<laughs>
Ya görmedin mi?
Ben oraları
Abi ne goller atıyor. Bırak Jennifer Lopez'i ya.
evet.
Çocuk ne goller atıyor.
Boş ver.
Şuna baksana ya.
Yani artık diyorum Suudi Arabistan.
Ya bırak Jennifer Lopez.
Aa!
Abi Talisca'dan Jennifer Lopez'e geçtim.
Ya adam Sinan
O geçti o.
Ya
O
abi
Talisca'dan Jennifer'a.
geçti.
Senin ekibin geçiyor.
O geçti. Bizim ekip de Jennifer
Kim koyuyor?
Suudi Arabistan'da Jennifer Lopez yarı çıplak konser verdi.
Lopez hiç sevmez yani.
Bu bir devrimdir.
Abi şimdi bizim futbolla Jennifer Lopez'le yarı çıplakla ne alakası var?
Wow, diye lig de öyle.
Ver Talisca'nın gollerini
Lig de.
Bu içeridekiler
seyredelim kardeşim.
Ertem yaşı da 55 ha.
Rasim Ozan'ın adamları mı bunlar ya?
Oğlum Serkan.
55. Ertem diyor ki 55 diyor, 25 gibi diyor.
Oğlum Serkan sende de mi Jennifer hayranlığı var?
Yo hepsi Rasim yok ya. Hepsi Rasim Ozan'ın adamları ya içeridekiler ya.
Ben demedim kardeşim. Kardeşim orada bir dakika önde de gördün mü?
Rasim ne dese hemen ekrana getiriyorlar ya. Ne?
Araplar var böyle. Kadınların hepsi kara çarşaflı.
Bize ne oğlum ya?
Oturup izliyorlar abi.
Abi bize ne ya?
Değişti yani Suudi Arabistan. Bunu olumlu demiyorum ben illa
Bize ne?
Kime soruyorlar?
yani.
Bize ne ya?
Abdülkerim abiye soruyorlarmış.
Ne ya?
Jennifer Lopez mi Talisca mı? Jennifer Lopez Fenerbahçe konserine mi gelsin
Kim soruyor onu?
Jennifer Lopez
şampiyon olunca? Hayır soru şu.
Kim soruyor onu?
konseri sana soruyorum. Mütedeyyin insan şeriata uygun mudur?
Kim soruyor onu?
Hayır onu demiyor ya.
Ya boş verin abi, bana ne ya?
Jennifer Lopez Fenerbahçe'nin şampiyonluğu konserine mi gelsin?
Spor programındayız ya.
Yoksa Talisca gol atmaya mı gelsin?
Bu soruyu içeriden hangi
<laughs>
kardeşimiz soruyor? Kulağına senin. Kim bunu söylüyor?
MBA.
He. Şimdi ben OMBA'ya A, A, B, S bir şeyler.
Muhammed Bin Salman. MBS. Muhammed Bin Salman.
<laughs> Allah belanı.
Hadi abi hadi. Talisca'yı koy abi, bu ne ya?
Evet. Gelelim Talisca'ya.
Ertem Suudi Arabistan'da bu konserin sunucusu olur muydun?
Ya yapmayın abi ya.
Ben bu maçın sunucusu olmayı tercih ederim.
Ama çok güzel, çok da güzel maçları anlattın sen, biliyor musun?
<laughs> Ya Rasim dur bir dakika.
Saudi Lig.
Allah razı olsun. Abdülkerim abi.
Abi bak bu.
Fakat bunları düşününce bizim o yıl başında olan şeyler ne kadar saçma geliyor değil mi? O geçen sene Suudi'de abi olaylar çıktı falan filan.
Ya Rasim dur.
Abi ya, durduramaz.
Kardeşim Suudi Ligi bizim için önemli bir kaynaktır.
Rasim.
Çünkü orada sıkılıyorlar. Tak Türkiye Avrupa'da oynayacak çünkü.
Dybala ile Zalewski'yi yazar mısınız?
Her neyse.
Ranieri bırakmıyor.
Talisca kesin mi abi?
Son dakika diye arkadaşlar şimdi de geldi.
Ne o?
Özel bilgi.
Ertem Talisca.
Dybala ve Zalewski Türkiye'ye gelmeyecek. Yok böyle bir şey.
Hayda.
Bilginiz olsun.
Ertem sen bütün İtalyan menajerlerle kankasın.
Kankayım. <laughs> Talisca mı?
Talisca gelecek mi? İtalyan Ertem.
Bir şey söyleyeceğim. Bu haber benim değil ama Sinan abi söyledi.
Kesin mi geliyor abi?
Sinan abi bunu sezon başında da söyledi. Bundan 5 hafta önce de söyledi. Sinan abi söylüyorsa doğrudur.
Ben bir şey söylüyorum. Neden biliyor musun?
Sinan abi o söylüyorsa doğrudur aynen.
Neden? Şu an bak ben hem yurt dışında bir menajer arkadaşımdan aldım.
Buyur abi.
Bir, ikincisi Şu an Fenerbahçe'nin Talisca'ya ihtiyacı olduğu.
Muazzam olur.
Üçüncüsü Fenerbahçe çünkü daha önce Talisca mevzusu olduğu için ve net olarak söylüyorum, net olarak Fenerbahçe bu futbolcuyla görüşmeye başladıysa bu futbolcu alacak demek.
3 numara. 3 numara.
Alacak demek.
Fenerbahçe hangi futbolcuyla görüşüyorsa alıyor, dikkat edersiniz. Hangi? Elimizde bir tane Szymanski olması üzücü, iki tane Szymanski olsa iki oynar, üç tane olsa.
Bu ne abi? Bu lafı bana iki futbol adamısınız anlatın. Ben hiçbir şey anlamıyorum bu laftan.
Şimdi evet yani doğru söylüyor Rasim. O zaman Szymanski yani
Ne bu abi? İki tane milli futbolcusunuz. Ertem milli spiker. Ben bir tek milli oldum hayatta. Başka bir şey olmadı.
milli spiker diyor.
Burada nedir abi bu? 3 Szymanski nereye konacak ya? Ben anlamıyorum.
Şurada, şurada.
Anlatın abi bana.
Şuradadır, şurada.
Bir de şöyle parantez açayım.
Her lafı, söylenen her cümleyi, hayır hayır, her cümleyi tutup birebir, tamam mı?
Önemsemeyelim.
İçinde ironi barındırmayan ya da birisini motive etmeyi barındırmayan cümleler olarak alırsanız salt böyle bütün cümleler saçma sapan gelebilir.
Aynen.
Dolu cümle alt bak.
Ha.
Adam burada diyor ki bu cümlede oyuncusuna moral motivasyon açılıyor. Sezon başındaki ilk maçlarda söylenen bir şey bu.
Evet.
Szymanski <clears throat> eleştirilerini kapatmak için ben ondan o kadar mutluyum ki 3 Szymanski olsa 3'ünü de oynatırım derken oyuncusuna mesaj yolluyor. Formsuz olabilirsin ama ben sana inanıyorum.
Evet.
Toparla demektir. Bu motivasyon konuşmasıdır.
Motivasyondur. Yani diyorsun tespit değildir, temennidir diyorsun.
Tabii kim 3 tane? Aynen öyle. Yani 3 tane
Temennidir.
Tespit değil temenni.
3 evet.
Tespit değildir, temennidir diyorsun.
Temennidir. 3 oyuncusunu da motive etmektir. Yani şöyle de diyebilirsin.
Evet.
Abi 5 tane Osimhen'im olsa 5'ini de oynatırım. 5 Osimhen'i oynatırsan 5.
Gibi.
Maç tahminleri var mı?
olursun. Anladın mı? Yani
Maç tahminleri.
Arkaları boşalır.
3 tane Fred oynatırsan yine 5. olursun.
Tabii.
Onun için hani futbol öyle bir şey değildir.
Tabii.
Burada Szymanski'yi yükseltmek, arkandayım mesajı vermektir bu.
Anladım. Motive etmek.
Yani bunu
Sen Szymanski'den memnun musun? Ne
Reklama
anlamayacak mısın ya?
var ya?
gideceğiz. Memnun mu değil mi? Hepsini reklamdan sonra. Kısa bir reklam arası.
Erdem, Jennifer Lopez'den özür diler misin?
Bakın
Çok ayıp etti.
Jennifer Lopez'den özür dile Ertem.
reklamdan sonra Muhammed Salah var. Reklamdan sonra Ryan Cherki var. Reklamdan sonra Chiesa, Alisson Becker. Ondan sonra İrfan Can Kahveci'yi soracağım Sinan abiyle Abdülkerim abiye.
Sen yalnız özür dile Jennifer Lopez'den.
Ya Jennifer Lopez ayıp etti.
Niye?
Öyle diyor.
Sayın Lopez'den özür diler misin?
Hadi özür dile, reklama git. Tamam, özür dile.
Jennifer Lopez'den.
Hiç hayır, evet. Çünkü kadını böyle tahkir etti. Yani biz Talisca konuşurken bu yarı çıplak Jennifer Lopez nereden çıktı diye.
Reklamdan sonra.
Sayın Lopez'den özür dile.
Reklamdan Jennifer. Birlikteyiz sevgili seyirciler. Sinan Engin şimdi baktım. Sinan abi X'te trend topiklerde sebep Talisca Ocak ayında Fenerbahçe'ye gelecek, çok büyük bir sürpriz olmazsa sevgili seyirciler. Pogba ile ilgili olarak sevgili Murat Yalçın kardeşim attı. Paul Pogba Paul Pogba Miami'de antrenman yapıyormuş. MLS Avrupa ve Orta Doğu'daki seçenekler araştırılıyor.
Tam orada.
MLS Avrupa ve Orta Doğu'daki seçenekler araştırılıyor diye Miami'de antrenmanlarını yapıyor.
Evet.
Chiesa ile ilgili olarak Galatasaray'a çok soru sordunuz. Yani Galatasaray'da Chiesa ile ilgili bir şey var mı? Hemen söyleyeyim. Liverpool Chiesa'yı satmayı düşünmüyor. Liverpool Football Club Transfer Room, transfer odası, Liverpool'un transfer odası ki tamamen kulübe çok yakın kaynaklardan aldıkları bilgiler.
Evet.
Inter ve Milan kiralamak istiyor. Inter ya da AC Milan kiralamak istiyor. Bu La Gazzetta dello Sport'ta da yazdı 2 gün önce. Chiesa'yı Inter ya da Milan istiyor diye. Liverpool bırakmıyor. Yani Galatasaray falan unutun. Öyle bir şey yok. Diğer taraftan şu çok önemli sevgili seyirciler. Ben bunu sezon başındaki yayınlarımda da söylemiştim. Ryan Cherki Lazio istiyor. Evet, Olimpik Lyon iflasını açıkladı, iflas etti. Ama Ryan Cherki Cezayir asıllı Fransız futbolcu. İngiltere Premier Lig'den Liverpool ve Aston Villa menajeri görüşmelerini sürdürüyor. Lazio ve Paris Saint-Germain bu futbolcu için çok bastırıyor. En çok da isteyen Aston Villa ve Lazio. 30 milyon euro en az. Kapıyı 30 milyon eurodan açıyorlar. Paris Saint-Germain kulübü sevgili seyirciler. Bunun altını çizerek belirtelim. Yani Ryan Cherki maliyeti çok yüksek. Beşiktaş'a gelmesi falan imkansız. Böyle bir durum söz konusu değil. Hiçbir kulübümüz için. Fenerbahçe, Beşiktaş için de söz konusu değil. Lazio, Liverpool, Aston Villa ve Paris Saint-Germain şu anda Olimpik Lyon'un kapısındalar. Mitrovic zaten böyle bir durum mümkün değil. El Ahli'de oynayan, El Hilal'de oynayan sevgili seyirciler, böyle bir durum yine yok. Griezmann'la ilgili hiçbir bilgimiz yok. Griezmann gelirse Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a. Griezmann'ı ister misin Abdülkerim abi?
İstenmez mi? Griezmann bu yani. Bu ismi geçenlerin içinde hem en kariyerli hem insanı en heyecanlandıracak isim Griezmann'dır.
Heyecanlandıran.
Yani tabii ki yani Griezmann istemem demek futbol cehaleti olur. Ama ben Türkiye Ligi'nin şartlarına bakıyorum. Türkiye Ligi'nin şartlarına. Gol adedi, gol şeyini baktığımda bir de santrafor oynama özelliği.
Gerçekçi değil diyorsun.
Hı hı.
Yani Sinan Fenerbahçe'nin santraforlarını yetersiz buluyor ya. Mesela Talisca transferi bu yetersizliğin de üstünü kapatabilecek bir transfer olur. Çünkü Talisca benim gözümde tamamen bir ikinci santrafordur. Boy avantajıyla, attığı kafa golleriyle, yan ortaların hepsine koşu yapmasıyla anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla Türkiye Ligi'nin şartlarına baktığımda Talisca mesela Griezmann daha kaliteli bir oyuncu olabilir ama skor olarak Talisca daha çok üretir. Daha çok gol atar.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla keşke Griezmann da olsa. Yani Griezmann istenmez mi?
Şuna var mısın Abdülkerim abi? Fenerbahçe için ya da Galatasaray için olabilir mi? 37 numaraya verelim bir. Marcelo'yu biliyorsunuz hocasıyla tartıştı. Teknik direktörüyle Fluminense'de. Bir Marcelo ya da ne bileyim Sergio Ramos bir 6 aylığına gelebilirler mi?
Yok.
İş yapar mı Fenerbahçe'de, Galatasaray'da,
Ya yok.
Sergio Ramos
Yok abi ben.
Beşiktaş'ta?
her zaman iş yapar. Bence de Apo abi daha iyi bilir.
Marcelo. Yok ya şimdi bu birdenbire karşımda görünce bile şaşırdım. Aa bu da oynuyor mu falan filan diye ya. Nerede bu son?
Ha yani diyorsun Nuh Nebi'den kalmam
Fluminense'de hocasıyla tartıştı. O
Brezilya'ya dönmedi mi bu?
diyorsun. Nuh Nebi'den kalmama.
tartışma anını bir verelim.
Kendi ülkesinde bile adam artık yani.
Kendi ülkesinde. Teknik direktörü, bak burada tartışma anı da bu.
Yok abi ne?
Oyuna girerken herhalde bir şeyler söylüyor teknik direktörüne.
Şimdi Marcelo gibi bir oyuncu ülkesinde Fluminense'de niye sonradan oyuna mesela giriyor?
Evet.
Düşün yani. Şimdi bu adam normal <laughs> bildiğimiz Marcelo olsa Fluminense'de falan yedek kalır mı? Bu bir ara
Sen Fluminense kulübünü Apo, sen Fluminense kulübünü falan gördün mü? Stadını falan.
Sen de uyduruk diyorsun.
müthiştir. Brezilya'da müthiştir.
Hiç alakası yok. Gittim en eski
Niye? Brezilya'da büyük statlar.
tarihi bir stat.
Ama bunlar büyük kulüpler ya.
Kötü. Ya yok abi çok kötü.
İdman sahaları kötü diyor. İdman sahaları.
Sağ tesisi meyisi falan gördüm. Bak soyunma falan ya. Benim zamanımda ben tabii 20 sene önce gittim de diyor Fluminense. Ya bildiğin gibi değil yani stadın falan.
Abi biliyorum da oralarda Sinancım oranın şeyi öyle Corinthians,
Eski çok eski böyle eski bu şey. Mesela o büyük kulüp ne? Şey büyük stadyum ne?
Maracana.
Maracana.
Maracana. Dökülüyor ya. Dökülüyor. Bak dökülüyor diyorum sana. İnanamazsın. Abi Brezilya dediğin yer sefalet var abi orada.
Ama tamam da bunlar şimdi Brezilya'nın mesela
Fakir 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 doğru.
Sefalet var orada yani.
Flamengo, Fluminense, Corinthians bunlar mesela Brezilya'nın büyük kulüpleridir.
Bu paraları nasıl ödüyorlar?
Büyük.
Bu rakamları nasıl ödüyor kulüpler ben anlamıyorum yani.
Neyi?
Bu paraları nasıl ödüyorlar bu rakamları?
Yok ya Brezilya'daki oyuncular kendi zaten yurt dışına para almak için çıkıyorlar.
Evet.
Hayır hayır.
Brezilya'da oynayanlar büyük para kazanmıyorlar ki baba.
Ay mesela dönüyor ya mesela. Hayır mesela dönüyor ya mesela ülkesine.
Ya da bitmiş adam 40'a geldi artık. Kaç
Aa bak
Ha,
yaşında ya?
koruyor.
yani
Yani orada da bir
Kaç sene önceki hadise bu ya?
ama bu çok iyi futbolcuydu
futbol piyasası var tabii Apo abi.
Abi bu dünyanın en iyi sol bekiydi ya bu Madrid'de oynarken.
zamanında. Aynen. Aynen aynen.
Müthiş bir oyuncu.
Şimdi kaç yaşında?
35'i falan var.
Fazladır bence de.
36, 30, 36.
Kim düşünüyor bunu? Kim düşünüyor bunu?
Yok ya.
Hayır yani yazılacak devre arasında bak görün.
Ha. Yok.
Böyle bir şey yok zaten. Ne Fenerbahçe ne Galatasaray ne
Abi
Yok canım.
Beşiktaş.
Fenerbahçe'nin ihtiyacı arkadaşlar Fenerbahçe'nin ihtiyacı ön taraf.
Ama üçünün de sol beke ihtiyacı var.
Doğru.
Hücum hattı. Fenerbahçe'nin ihtiyacı Talisca tipinde yok abicim.
Sen Pogba'ya bile ihtiyacı yok diyorsun değil mi?
Talisca tipinde bir tane de santraforları benim fikrim değiştireceksin.
Pogba'ya bile yok diyorsun.
En-Nesyri tutmadı ve göreceksiniz. En-Nesyri devre arasında gidecek göreceksiniz. Göreceksiniz ve Talisca transferi olur mu olmaz mı?
Doğru.
%90, %95 pazarlık halindeler bildiğim kadarıyla.
Belli olmaz evet.
Yurt dışından bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla zaten Fenerbahçe söylemiyor. Yani böyle şeyler hiç şey kanunları gibi.
Doğru.
Onun için ama Fenerbahçe'nin arka tarafa falan ihtiyacı yok abi.
Doğru.
Fenerbahçe'nin hücum hattı.
Son dakika. Sinan abiye bomba bir haber.
Ne oldu yine ya?
Sinan abi her zaman doğru, net.
Gene ne?
İnanmasa inanmadığı haberi vermiyor Sinan abi biliyorsunuz.
Vermez, söylemez.
Hı-hı.
Şu anda bütün sosyal medyada yıkılıyor.
Son dakika ne?
Evet.
Sinan abi Şunu bir çizeyim. Soru şu. İrfan Can Kahveci Beşiktaş'a gelir mi? Devre arasında.
Ben İrfan Can Kahveci'nin aldığım duyum Fenerbahçe'ye imza attı.
Bir daha söyler misiniz?
Benim aldığım duyum İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de uzattı.
Oo. Bak burada bir kameraman Fenerbahçeli kardeşim bile kolu
Önemli, önemli bak, önemli.
Benim bildiğim uzattı.
direkt böyle yaptı bak. İrfan Can Kahveci'yi duyunca böyle yaptı Fenerbahçe.
İrfan Can Kahveci benim aldığım duyum sözleşmesini uzattı ve imzaladım bilmiyorum ama anlaştığını biliyorum.
Bunu vermeyelim hiç o zaman arkadaşlar böyle.
Yok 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 yok.
Böyle bir iddia verdi, ayıp olur çocuğa, arkadaşımıza, kardeşimize ayıp olur.
Hayır hayır. Fenerbahçe'nin futbolcusu.
Vermeyelim hiç.
Ya bildiğim bu Fenerbahçe'nin futbolcusu.
Vermeyelim arkadaşlar, vermeyelim.
Ama muhtemelen İrfan Can da uzattı.
Uzattı. Abdülkerim abi mutlu oldun mu?
Ne için?
<laughs> İrfan Can Kahveci için.
Evet tabii ki iyi futbolcu. Fenerbahçe'nin iyi oyuncusu. Fenerbahçe'de transferinin uzaması Osayi de inşallah.
Emir bunu da atın. Ben de.
Tabii ki yani sevindirici bir şey olur. Bir de şöyle bir durum var. Yani oyuncuyu da düşünürsün. Mesela şu şartlarda, bugünkü şartlarda mesela İrfan Can Kahveci Beşiktaş'a niye gitsin?
Hı hı.
Yani neden gitsin? Bana bir tane sebep söyle.
Hiçbir sebep yok.
Değil mi?
Yok.
Yani oyuncuyu siz şey mi zannediyorsunuz? Fenerbahçe 2 lira verdi, Beşiktaş 2.200 verdi, gider. Öyle bir şey olmaz. Şarta bakar. Şimdi bugün Beşiktaş bu şampiyonluk yarışının içinde sezon başındaki gibi gitseydi, değil mi? Onlar zaten ne İrfan Can Kahveci'yi düşünürdü Beşiktaş. Beşiktaş da İrfan Can'ı düşünmezdi. Şimdi de İrfan Can Kahveci diyecek ki ya şu anda Beşiktaş'ta bir sıkıntı var. 10 puan geri düşmüş, tamam mı?
Hı hı.
Kulüpte bir kaos gibi bir durum oluşmuş. Artık diken üstünde oynayacak her maçı. Tamam mı? Niye adam birdenbire oraya gitsin yani?
Çok doğru.
Sebep?
Doğru. Doğru.
Yani onun için ben ama ben Beşiktaşlı olsam İrfan Can Kahveci Osayi Fener'le anlaşamadıysa ikisini de çok isterim.
Doğru söylüyorsun. Uzattı.
Ben de Fenerli olarak İrfan Can ve Osayi mesela Beşiktaş'a gitse çok üzülürüm tabii ki.
İrfan Can Kahveci bu akşam Anadolu Efes Fenerbahçe basketbol maçındaymış bu arada.
Osayi'nin durumu da tamamıyla Mourinho ile alakalı yani.
Osayi Samuel.
Onun bir de özel hayatı varmış.
Mourinho'nun şeyi.
Beraber evlenecek kız Londra'da büyük bir bankanın üst düzey
Londra'da. Evet, evet.
Aynen.
Evet.
yöneticisiymiş.
Öyleymiş değil mi?
Hadi tahminlere geçelim Ertem
Osayi'nin
Geçiyoruz.
ya.
gitmek istiyormuş. Yani kadın o Londra'da yaşamak istiyormuş.
Kadın bayağı kariyerli, önemli bir kadın yani.
Tabii çok önemliymiş bankacı.
Oo, çok ilginç.
Çok önemli bir görev.